Kahraman mahalleli kediciyi hayata döndürdü.
Hey maşallah be, işte ruh, işte enerji. KJ'ye bak KJ'ye, Kıbrıs Barış Harekatı'nı anlatıyor sanki.
Mahmutcuğum, ben haberi sunarken fonda böyle umut dolu bir müzik istiyorum.
Tamamdır.
Ala ala. Ağaçta mahsur kalan yavru kedicik, duyarlı ve bir o kadar da hayvansever mahalleli tarafından kısıtlı imkanlar ile kurtarılmaya çalışıldı.
Kafa beyin bırakma. Sabahtan beri. İn aşağı uğursuz.
Olmaz Cumhuriyetçi.
Getir hele gel. Yavını sikeyim. Şimdi de inme aşağı göreyim seni. Hadi.
Madem korkuyorsun niye çıkıyorsun ağaca ha?
Hah düştü koş.
Mahallelinin yoğun çabası sonucu yavru kediciğimiz kurtarıldı. Kediciye bir kap mama, bir kap ise su verildi. Fakat olayın şoku kediciğin gözlerinde hala okunuyordu.
Koş hele koş. Yedi mahallenin erkeklerini toplamış başımıza. Kovun bir daha gelmezsen buraya. Orospu.
Rabbim onu sevenlerine bağışladı. Sen sağ ol, sen var ol yavru kedicik.
Var ol yavru kedicik.
Mahmutcuğum tamam abartma. Hadi kameraya geç. Kameraya geç. Geç. Buse'cim işte bu pozitiflikte olması gerek.